Dün İstanbul Fatih'te iki kişiyi öldüren ve polise ateş açan zanlı Başakşehir'de yakalandı. Zanlının sorgusuysa devam ediyor. Detayları muhabir arkadaşımız Arzu Yıldırım bizlerle paylaşacak. Arzu, hoş geldin Öğle Ajansı'na. Nedir son durum?
Evet, e, Ebru, bir son dakika gelişmesiyle başlayalım. Şu anda gözaltı e, sayısı üçe yükseldi. Hemen onu paylaşalım. Yine zanlının yanında bulunan bir kişiyle yaşı küçük olan bir şüphelinin daha yakalandığı ve onların da gözaltına alındığı bilgisini sizlerle paylaşalım. Senin de dediğin gibi Başakşehir'de bir kişi önce arkadaşı Ergün Maden'i öldürdü. Zanlı e, ardından da sabah saatlerinde amcasının evini bastı ve yengesi Güllü Güler'i de vurup e, kata amcasının kızının evine çıktı ve o noktada da iki kişiyi yaraladıktan sonra kaçmıştı. Ardından da e, yine polislerin kimlik sorgulaması sırasında cebinden kimliğini çıkarır gibi yapıp elindeki silahla iki polis memurunu da yaralamıştı. Öyle ki o polislerden birinin e, durumunun ağır olduğu hala devam ediyor. Şu durumu ağır şu anda. İki polis de şu anda hastanede tedavi sürecini sürdürmeye devam ediyor. Özellikle polislerin zanlıdan şüphelenip aslında kimlik kontrolü yaptığı öğrenilmişti. Öyle ki e, yaz gününde kalın elbiselerle, kalın kıyafetlerle dolaşıyordu zanlı. Polis ekipleri de şüphelenmişti ve ardından da o kişi için kimlik kontrolü istemişti ve kimlik kontrolü sırasında da cebinden kimliğini çıkarır gibi yapıp e, elinden silahı çıkararak iki polis memurunu yaralamıştı. Öyle ki elinde de bir çorap vardı ve çorabın içinde de elli adet mermi bulunuyordu. O mermileri de e, yola bırakırken aynı zamanda ateş açmaya da devam etmişti. Yani İstanbul'da dün dehşet dolu anlara sebep olmuştu zanlı. Ardından da bu noktaya getirildi. Ee, yine güven timleri tarafından araştırmaları gerçekleştirildi ve Güven Güler'in e, bu noktaya İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince yakalanıp bu noktaya getirildiğini söyleyebiliriz. Tabii ifade işlemleri önemliydi Ebru, çünkü e, konunun detayları için ifadede neler söyleyecek, sorguda neler söyleyecek aslında bunlar merak ediliyordu. Ancak şüpheli, yani zanlı e, ifadede ben kimseyi öldürmedim, kimseyi yaralamadım ifadelerine yer verince polis ekipleri bir gün daha e, ek yine gözaltı süresi istedi ve yani bugün itibariyle de sorgu süresi devam edecek. Artık yarın adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. Bir kez daha şunun detayını verelim. İlk sorgusunda cinayetleri neden işlediği soruldu. O da ben kimseyi öldürmedim, kimseyi yaralamadım yanıtını verdi. Asayiş Şube Müdürlüğü'nce e, sorgusu tamamlandıktan sonra da artık bir gün daha ek süre verildi. Yarın itibariyle de adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. Elbette ki bugün içerisinde verecek ifadenin detayları da çok önemli. Söylediğimiz gibi iki kişiyi öldürdü, iki kişiyi yaraladı ve ardından da iki polis memurunu daha yaralamıştı şüpheli. Ve bir son dakika bilgisine göre de yine yanında bulunan bir şahısın, iki şahısın hatta gözaltına alındığını ve gözaltı kişi sayısının da üçe yükseldiğini de aslında sizlerle paylaşmış olalım.
Pazar akşamı Başakşehir'de meydana gelmişti olay. Akrabası Güllü Güler'le yanındaki bir arkadaşını daha e, öldürmüştü. Ardından da o noktada bulunan iki kişiyi yaralamıştı ve yine polis kontrolü gerçekleştirilirken de, kimlik kontrolü gerçekleştirilirken de iki polis memurunu daha yaralamıştı. Polis memurunun birinin e, durumunun ağır olduğunu ve ikisinin de şu anda hastanede tedavi süreçlerinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Yine zanlının da bulunduğumuz noktada hemen arkadaki Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince de ifade işlemlerinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Tabii bu dakikadan itibaren artık sorgunun detayları merak ediliyor. Sorgu süreci devam ediyor. Ancak söylediğimiz gibi bugün adliyeye sevk edilmesi beklenirken verdiği ben kimseyi öldürmedim, kimseyi yaralamadım cevabının ardından bir gün daha ek gözaltı süresi istendi artık. Yarın itibariyle gözaltı süresinin tamamlanması bekleniyor. Yine aslında olayla ilgili soruşturma süreci de devam ediyor. Bütün asayiş ekipleri şu an teyakkuzda ve e, yine şüphelendikleri, eğer yardımı olan, yanında olan biri varsa gözaltı süreçleri de devam ediyor ki bu dakikalarda da zaten gözaltı sayısının da üçe yükseldiğini söyleyebiliriz. Yine asayiş ekiplerinin sorgusu devam ediyor. Diğer yandan da ifade işlemleri devam ediyor ve ifade işlemleri artık noktalandığında yeni bilgilerle tekrar size bağlanmaya devam edeceğiz diyelim. Bu noktadan sözü tekrar merkeze bırakalım.
Arzu, teşekkürler, kolaylıklar.